Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Mayıs Pazartesi Wolverhampton Birleşik Krallık altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için altı numara yeterli. Yedili plase için altı yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak beş numara tekimiz. Birinci ayakta beş tekimiz. İkinci ayak hepsi sıralamam dokuz, iki, bir, üç, sekiz, dört, yedi, beş, altı. Üçüncü ayak hepsi sıralamam bir, iki, üç, dört, beş. Dördüncü ayak hepsi sıralamam bir, üç, beş, iki, dört. Beşinci ayak. Beşinci ayak hepsi sıralamam dört, beş, iki, dokuz, üç, yedi, bir, altı, sekiz, on bir. Son ayak sekiz numara tekimiz. Son ayakta sekiz tek. Yani iki tek dört haşımız var. Birinci ayak beş tek, son ayak sekiz tek. İkinci ayakta on numara koşmuyor. Beşinci ayakta on numara koşmuyor. Wolverhampton tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.